Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, lige çok iyi giriş yapan iki ekip karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Reims, deplasman ekibi Monaco'yu ağırlıyor. Ev sahibi Reims şu ana kadar çok iyi bir görüntü ortaya koydu ve kadrosunun da üstünde oynadı. Deplasman ekibi Monaco ise kadrosunun hakkını veriyor ve ofansif anlamda oldukça etkili. Bu mücadelede ben her iki ekibin de galibiyet için sahada olacağını ve yüksek tempolu bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. 2.5 üstü seçeneği ideal görünüyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.39.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.